İsrail-Filistin savaşı tüm şiddetiyle devam ediyor. Sivillerin acımasızca katledildiği bölgede İsrail ordusu saldırılarını gece gündüz demeden sürdürüyor. Öyle ki havadan, karadan ve denizden yapılan saldırılarda hastane ve camiler sıkça hedef oluyor. Bombardıman altındaki Gazze halkı çareyi bölgeden ayrılmakta buldu. Bu zamana kadar 1 milyon 600 bin Filistinli yerinden edildi. Savaşta bir ay geride kaldı. Savaşın acı bilançosunu Gazze Sağlık Bakanlığı açıkladı. Açıklanan verilere göre 4104'ü çocuk, 2641'i kadın olmak üzere 10.022 kişi hayatını kaybetti. Yaşanan insanlık dramı tüyler ürpertiyor. Tabutların olmadığı, kefenlerin yetmediği cenazeler var. Bombardımanın hayattan kopardığı sivilleri defnetmek için kentteki mezarlıklarda yer kalmadı. Binaların arasında artık toplu mezarlar var. Hayatını kaybedenler boş arazilere defnediliyor. Masumların cansız bedenleri evlerin arasında toprağa veriliyor.